Sarhoş bir adam yanlışlıkla bir dövüş sanatları antrenman alanına girer. Bir dövüş sanatçısı ona doğru bir fıstık atar ve fıstık adamın dizine çarpar. Şarap testisi hemen havaya uçar. Ancak sarhoş adam düşerken testiyi anında yakalar ve düşmek üzereyken yalnızca birkaç parmağıyla vücudunu dengede tutar. Fakat dövüş sanatları becerilerini göstermek istemez. Bu yüzden bilerek yere düşer ve testiyi kırar. Bu sahne herkesi kandırır. Herkes ona güler ve onu işe yaramaz sanır. Oysa kimse sarhoşun yenilmesi imkansız bir dövüş sanatına sahip olduğunu bilmemektedir. Çocukken tek başına tüm güçlü ustaları yenmiştir. Bu yüzden birçok düşman edinmiştir. Bir gün eve döndüğünde ailesinin büyük bir felakete karşı karşıya kaldığını görür. O günden sonra kimliğini gizler ve sarhoş gibi yaşamaya başlar. Bir dövüş sanatları okulu ustası ona acır. Onu yanına alır ve hatta kızını onunla evlendirir. Ancak okulda herkes onu yeteneksiz sanır. Sürekli aşağılanır. Onun gerçek kimliğini yalnızca eşi bilmektedir. Bir gün dövüş sanatları okulunun kapıları sertçe açılır. Bazı insanlar okula meydan okumaya gelir ve her şeyi ele geçirmek ister. Bunu duyan büyük abi çok öfkelenir ve meydan okumayı hemen kabul eder. Rakip üç tütsü çubuğu çıkarır ve yere diker. Kibirle tütsüler yanmadan önce herkesi yeneceğini söyler. Bu sözler tüm öğrencileri kızdırır. Bir öğrenci ilk olarak ileri çıkar. Herkes onun cesaretini över ve kazanacağından emindir. Ancak sarhoş başını sallar ve onun yakında kaybedeceğini söyler. Gerçekten de rakip aniden ö rakip son darbeyi vurmak üzereyken sarhoşun eşi kardeşini kurtarmak için öne atılır. Rakibi yenemeyeceğini bildiği için dizlerinin üzerine çöker ve kardeşini bırakması için yalvarır. Ancak rakip sarhoştan boşanıp kendisiyle evlenmesini ister. Kadın hiç tereddüt etmeden reddeder. Kadını zorlamak için rakip sarhoşa doğru yumruk atar. Kadın hızla ayağa kalkar ve saldırıyı durdurmak için kocasına yardım eder. Eşini ağır yaralı halde yerde görünce sarhoş artık gücünü gizlemek istemez. Rakibin çok ağır bir bedel ödeyeceğine yemin eder. İstersen bunu daha kısa, daha dramatik ya da YouTube anlatımı tarzında da düzenleyebilirim.